Merhabalar, Neredeyiz videomuzun bu bölümünde Florya Atatürk Deniz Köşkü'ndeyiz. Buranın şöyle bir özelliği var. Atatürk İstanbul'a geldiğinde mümkün olduğunca bu bölgede halkla sohbet etmeye ve onların dertlerini dinlemeye çalışırdı. Ve bunu mümkün olduğunca korumalarından uzak bir şekilde yapmaya çalışırdı ve işte onlardan bir tanesinde. Atatürk tek başına bu bölgeye indiğinde biraz ileride Küçükçekmece balıkçı barınağında bir grup balıkçı gördü. Onlar portakal sandığından çilingir sofralarını kurmuş, çay bardaklarında rakılarını yudumluyorlardı. Tabii onlar karşılarında Atatürk'ü görünce biraz afalladılar ve tedirgin oldular. Atatürk onları rahatlattı ve sohbetlerine devam etmelerini rica etti. Ve hatta onlarla beraber oturup onların çay bardağından bir yudum rakı alarak onlarla sohbete devam etti. Sonrasında tabii korumalar kısa bir süre sonra Atatürk'ü buldular ve koştura koştura yanına gelmeye başladılar. Atatürk korumalarını gördüğünde balıkçılara "Tüh, yine yakalandık" diyerek geceyi sonlandırmak zorunda kaldı. İşte böyle halkla iç içe olmayı seven bir lider, burada da halkla denize girmeyi, onlarla beraber eğlenmeyi, onlarla beraber vakit geçirmeyi çok seviyordu. Bundan dolayı da 1935 yılının Temmuz ve Ağustos aylarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 2 aylık süreç içinde inşaatı tamamlanarak Atatürk'e hediye edildi. Atatürk ilk önceleri burayı günübirlik kullanarak akşamları Dolmabahçe Sarayı'na dönse de daha sonra ek binaların da tamamlanmasıyla beraber 1935 yılından ta ki son kullanmış olduğu gün olan 28 Mayıs 1938 yılına kadar yaz aylarını mümkün olduğunca burada geçirdi. Ve hatta iki Bakanlar Kurulu'nu burada yaparak İngiltere Kralı 8. Edward'ı burada ağırlayarak onun şerefine bir kokteyl vermişliği de vardır. Burası Çankaya Köşkü, Dolmabahçe Sarayı'ndan sonra 3. Cumhurbaşkanlığı ikameti olarak da kayıtlara geçmiştir. Çünkü ondan sonra Atatürk'ün hastalık süreci başladı ve buradan Dolmabahçe'ye gitti ve Dolmabahçe'den de son günlerini geçirdiği Savarona'ya geçti.
Şimdi atamızın son 3 yılının yaz aylarını geçirdiği bu köşke hep beraber bir göz atalım. Atamızın İsmet İnönü ile sohbet ettiği hasır oturma grubu.
Atamızın Bakanlar Kurulu ve toplantılarını yapmış olduğu toplantı masası ve hepimizin hafızalarına kazınmış olan manevi kızı Ülkü Adatepe'ye Latin harflerini öğretirken kullanmış olduğu kara tahta bu odada bulunmaktadır.
Atatürk'ümüzün en mutlu yıllarını geçirdiği manevi kızı Ülkü Adatepe'nin odası. Şimdi atamızın son 3 yılını geçirdiği Florya Atatürk Deniz Köşkü'nden keyifli görüntülerle sizleri baş başa bırakarak videoyu sonlandırıyor. En kısa zamanda yeni videolarla birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.